Refik Korkmaz eğitimlerinden biraz bilgi aktarayım. Değerli dostlarımız, dünyanın enerji hatları değişiyor. Dünyanın enerji alanları değişiyor. Ve şimdi dünyanın en büyük enerji alanı bir zamanlar olduğu gibi yine Manisa. Değerli dostlarımız, Tantalos Kara Göl'e gönderildiğinden beri Manisa'nın enerji alanı azalmıştı. Fakat şimdi yeniden Manisa'nın enerji alanı kuvvetlenmeye hem de dünyanın en yüksek enerji alanı olmaya başladı. Manisa Kaf Dağı, Manisa ve İzmir'in orta yerindedir. bin beş yüz on yedi metre yüksekliğinde yekpare bir kayadır. Maviye çalar rengi uranyum zenginidir. Uranüs, Satürn ve Jüpiter'in etkisiyle yüksek bir titreşim yaratır. Bu yüksek titreşim Manisa Kaf Dağı'na mıknatıs özelliği kazandırır. O yüzden bin üç yüz on beşten önceki adı Magnezya idi. Magnetik memleketi manasındadır. Dünya depremlerinin yıkıcı etkilerini yüzde seksen altı azaltır. Çünkü onların enerjilerini kendisine bir elektrik süpürgesi gibi <sniffs> vakumlar ve en yüksek noktasında bulunan bacalardan, bugün gider bakarsanız obruklardır onlar, oradan <sniffs> diye gökyüzüne bırakır, şifaya dönüştürür. Manisa Kaf Dağı'ndaki ağaçlar bu çekim etkisiyle insanların ve hayvanların hastalıklarını emerler ve gökyüzüne şifaya dönüştürerek bırakırlar. Manisa Kaf Dağı bin beş yüz on yedi metre yüksekliğinde bir dağdır. Yarı beline kadar insanların iç organı vardır. Yarı belinden doruk noktasına kadar zümrüt ankaların iç organları vardır. Tüm bu iç organlar taşa dönüşmüştür. Manisa Kaf Dağı'nın eteklerinde, dağın en aşağısında taşlar insan şeklinde girmiştir. Dağın en yükseğinde ağaçlar zümrüt anka şeklinde girmiştir. Zirvede zümrüt ankalar ağaç şeklinde. Etekte taşlar insan şeklinde. Değerli dostlar, Manisa Kaf Dağı'nın bin beş yüz on yedinci metresinde en yükseğinde kanat açmış uçmaya hazır bir zümrüt anka görüntüsünde kızıl çam ağacı var. Göğsünün sol tarafı boş, kalbi çıkarılmış. Etraf kalbe benzeyen taşlarla dolu. Kim ki yerden kalbe benzeyen bir taş alır, zümrüt anka ağacın sol göğüs, sol göğüs boşluğuna koyarsa, kalbine kavuşan zümrüt anka canlanır. Ve zümrüt anka'nın kanatlarına çıkmak, sırtına oturmak isterseniz, zümrüt anka ağacın kanatları altında kocaman bir kalp var. yüz yirmi santim uzunluğunda hemen hemen kalbe benzeyen bir taş. Ona basarsınız, sağ kanadın üzerine çıkarsınız, sonra iki omzun arasında oturursunuz ve uçarsınız. Bu zümrüt anka ağaçtan yüz elli metre güneyde ve bu ağaçtan birkaç metre daha yüksekte, yerden tek gövdeyle çıkan ve sonra dört gövdeye dönüşen, üzerinde Allah, Muhammed yazan bir ağaç var. Ve bu ağacın yaklaşık yedi metre güneyinde üzerinde Muhammed yazan ağaç var. Ve bu ağaçtan yüz yirmi metre kadar güneyde üzerinde Hazreti Süleyman'ın mührü olan bir başka kızılçam ağacı var. Ve Murat Elter hocamızın gidip gördüğü, benim henüz görmediğim İnşallah yakın zamanda gidip göreceğim ve fotoğrafını paylaştığımız bir başka ağaç var ki, bakın şimdi şok olacaksınız. Fatih Sultan Mehmet Han şeklinde bir ağaç. Fatih Sultan Mehmet Han'ın alnı, gözleri, burnu, sakalı, yüzü, omuzları sarı ve padişahlık tacı. Evet, hepsi kaftandı. Daha neler var? O yüzden değerli dostlarımız, eğitmen arkadaşlarımız Kaftan'a kamplar düzenliyor, kampları kaçırmayın. Bugüne kadar ben kamplar düzenliyordum, artık yeter. Eğitmen arkadaşlarımız kamplar düzenliyorlar. Ben yeni bilgiler, yeni modüller geliştiriyorum. Hocalarımız da yeni bilgiler geliştiriyor. Değerli dostlarımız, Kasım iki bin yirmide Manisa Kaftan'da Zümrüt Anka kalbi buldum. Beyaz mermerden, çakmak taşından. iki kilo beş yüz on gram ağırlığında. Tamamen doğal. Hiç insan yontusu yok. İki parça. Bir Zümrüt Anka. Kırılmış bu kalp, o yüzden iki parça. Kim ki yerden aldığı kalp şeklindeki bir taşı Zümrüt Anka'nın sol göğüs boşluğuna kalp niyetine koyarsa, kim ki şehre indiğinde Manisa Kaftan'ın eteklerinde Niobe kayasının sol göğüs boşluğuna gider oturursa, Zümrüt Anka ya da Niobe'ye de kalp olur ve gülmeye başlarlar, canlanırlar. Evet değerli dostlarımız, bakalım ne yazdınız, neler yazdınız, kim canlı yayına katılmak istiyor, kime nasıl bir katkım olabilir? Haydin bre değerli dostlar, haydin bre. Haydin bre dağlarında Zümrüt Anka kalpleri var. Haydin bre dağlarında Zümrüt Anka kalpleri var. Arkadaşlara selam verelim. Havva Uzun, Ayla Çil, Ayşe Akkurt, selamlar saygılar. Sevda Veliyeva, Filiz Epaydın Kandemir, Duru Takı Tasarım, Yasemin Er, Hazel Altınol, selamlar saygılar. Begüm Sırmatel, selamlar saygılar. Değerli dostlar, en eski eğitmenlerimizden, eğitimlerimizi ilk alan arkadaşlarımızdan Begüm Sırmatel, selamlar saygılar. Güler Ergün Şen, Nurperi Arsin, Mehmetizm, selamlar saygılar. Aysen Çiğdem Doğan, Meryem doksan dokuz altmış üç, Nihayetçe, Gülcan Şahin, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mari Gurumi, Allah Allah. Azerbaycan'dan desem orada uzatma iyisi yok. İran'dan mı katılıyor acaba? Mari Gurumi. Huu, ne havalı bir isim. Soyadınız çok güzel. Ne Boşnak, selamlar saygılar. Yasemin Hadi. Mine Ümran Kesim. Ay Güzel seksen iki doksan iki sıfır on sekiz. Hatice İçigen. Hoş geldiniz. Sema Karakaya.
Gülşah Store, Mucizeler Kalbimizde, Hanife Karaağaç, Nermin Abbasoğlu, Koçer Fidan, Leyla Mardinler, hoş geldiniz. Kübra Gügercin, Serpilistan, huu, hoş geldiniz. Değerli dostlarımız, bugün Yeşilköy'de Murathan Akademi'de eğitmen arkadaşlarımızla muazzam güzel sohbetler, röportajlar, canlı yayınlar yaptık, reklam çekimleri yaptık. Kübra Gügercin hocamın güzel reklamlarını görmüşsünüzdür. Şokozon, akşamınız hayır olsun. Amin. Cümlemizin, sizlerin de her vakti hayır olsun. Amin. Evet değerli dostlarımız, eğer sorularınız varsa sorunuz, sorunlarınız varsa yazınız. Sorularınıza cevap, sorunlarınıza çözüm olalım. Canlı yayında yapacağımız birkaç dakikalık meditasyonla inşallah şifanıza vesile olalım. Şu an canlı yayın, canlı yayına katılmak için bir arkadaşımız henüz yorum yazmadı. O halde ben size kadim bilgileri, Refik Korkmaz eğitimlerinin bilgilerini aktarmaya devam edeyim değerli dostlar. Bizi izleyen değerli dostlarımız, dünyanın kimsesiz olduğunu zannetmeyin. Dünyanın bir annesi, babası, bir kız kardeşi, beş erkek kardeşi, iki amcası ve dört yüz elliden fazla da yeğeni var. Ve dünyamız bir kız çocuğu. Annesinin adı Ay, babasının adı Güneş, kız kardeşinin adı Venüs, beş erkek kardeşinin adı Merkür, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars. İki amcasının adı Neptün, Plüton. Yeğenleri dört yüz elli tane olduğu için isimlerini saymayalım. Bu saydığım gezegenlerin uydularıdır onun yeğenleri. Güneş sistemi de isterseniz deyin ama en doğrusu Güneş ailesi. Belki şimdi bazılarınızın soyadı Güneş. İşte Güneş ailesi bizden söz ediyor diyorsanız, hayır, sizden söz etmiyoruz. Gökyüzündeki aileden, dünyamızın akrabalarından söz ediyoruz. Peki dünyamızın gökyüzünde anne babası akrabaları varken dünyamızın içine girelim, atmosferden içeri ve Anadolu'ya inelim. Dünya ülkelerinin bir annesi var. Dünya ülkelerinin bir babası var. Dünyanın bütün ülkelerinin annesi Anadolu, babası Girit. Dünyanın bütün insanlarının annesi Anadolu, babası Girit. Dünyanın bütün hayvanlarının annesi Anadolu, babası Girit. Dünyanın bütün bitkilerinin yosunundan çınarına annesi Anadolu, babası Girit. Dünyanın bütün varlığının, yani atomdan molekülden, dağlara, taşlara, dünyanın kendisine, okyanuslara, gördüğünüz bildiğiniz her varlığın annesi Anadolu, babası Girit. Ve fikirler, edebi akımlar, sanat akımları, her tür felsefik düşünce, aklınıza ne gelirse hepsinin annesi Anadolu, babası Girit. Devletlerin, fikirlerin, felsefik akımların, sanatın, sporun, her şeyin rahmi Marmara Denizi, bütün atomların, moleküllerin, hatta dünyanın kendisinin rahmi Marmara Denizi, yosunundan çınarına bütün bitkilerin rahmi Marmara Denizi, böceğinden ejderhasına bütün hayvanların rahmi Marmara Denizi, Bebeğinden ihtiyarına, ak saçlısına, ninelerimize, dedelerimize. Hepsinin rahmi Marmara Denizi. Her şey Marmara Denizi'nden doğdu. Atlantis Marmara Denizi'nden doğdu ve oradan ayrıldı. Nuh'un gemisi Marmara Denizi'nden çıktı ve her şey Marmara Denizi'nden çıktı. Allah korusun gün gelir de Marmara Denizi ortadan kalkarsa, yani Anadolu plakası Trakya'ya doğru baskı yapa yapa, Anadolu kıyıları Trakya kıyıları ile birleşirse, Marmara Denizi ortadan kalkarsa, değerli dostlar, bunun benimle hiçbir alakası yok. Ben sadece söylerim. İnsan doğmaz, hayvan doğmaz, tohum doğmaz, fikir doğmaz, devlet doğmaz. Hayat hemen hemen yüz yıl içerisinde yok olur gider. Değerli dostlar, en değerli dostlar, Meriç Nehri'nde su kirliliği başlamış. Meriç Nehri'nde su kirliliği başlıyorsa bu sadece ekosistemdeki bir dengesizliğe sebep olmaz. Anne rahmindeki bebeklerin kordonlarının hasar görmesine başlar. Hasar görmesine sebep olur. Sadece insanların anne rahminde bebek kordonu yok. Hayvanlar da anne rahimlerinde bebek kordonuna sahipler. İşte şimdi Meriç'in kirlenmesiyle bütün canlıların bebek kordonu iltihaplandı. Değerli dostlar, sadece o da değil ki. Doğacak olan bir felsefik akım, bir sanat, bir spor, bir düşünce. Onları da besleyen anne rahmindeki kordon şimdi iltihaplandı. Dolayısıyla sağlıklı temellere oturmayacak bu söyledikleriniz. Bunun böyle olduğunu bütün dünya bilse Meriç'in temizliğini Türkiye'ye mi bırakırlar? Hayır. Türkiye'den önce kendileri fonlarla desteklerler. Daha biz elimizi bile, parmağımızı bile oynatmadan bütün dünya Meriç'i temizlemek için sıraya girer. Çünkü sadece Anadolu'daki anne rahmi bebeğinin kordonu hastalanmadı. Bütün dünyadaki canlıların anne rahmindeki bebeklerin kordonları hastalandı. Ve bir gün olur da Bulgaristan, Türkiye, Yunanistan üçgeninde boy gösteren Rodop Dağları. Allah korusun. Bir sıkıntıya uğrarsa anne rahmindeki bebeklerin tamamının plasentaları sıkıntıya uğrar. Rodop Dağları, anne rahmindeki bebeğin plasentası, Arda Nehri, Meriç Nehri, plasentadan bebeğin göbeğine bağlanan kordon, Marmara anne rahmi. Beley beley değerli dostlarımız. Bakalım ben bunları anlatırken neler neler yazdınız. Neler neler Dilara. Neler neler Dilara. Genceden gelirem, yüküm hurmadır. Gencenin yolları burma burmadır. Gence'de bir kız var, teli durnadır. Güneşe sen çıkma ben çıkam dir. Ay deyir, vay deyir. Güneşe sen çıkma ben çıkam dir. Gence'de bir kız var, adı Turnadır. Ceyrana sen kaçma ben kaçam dir. Ay dir, vay dir. Güneşe sen çıkma ben çıkam dir. Gence'nin gülleri leçeh leçehtir.
Gence'de bir kız var, adı Çiçek'tir. Sulara sen akma ben akam dir. Aydır, vaydır. Cevana sen bakma ben bakam dir. Aydır, vaydır. E, Gence'den gelirim elim de hurma. Gence'nin yolları burma burma. Gence'den gelirem yüküm hurmadır. Gence'nin yolları burma burmadır. Ve değerli dostlarımız, bakalım neler yazdınız. Size biraz daha o halde ben bilgiler aktarayım. Eğer sorularınız olursa lütfen yazınız. Değerli dostlar, Kıbrıs adası, Kıbrıs'ımız, yavru vatanımız. Anavatanın hemen göğsünün dibinde. Anavatan Anadolu'nun süt dolu göğüsleri var. Sol memesi Silifke. Kıbrıs, Anadolu annemizin sol memesi olan Silifke'den süt emerek büyür. Bunu biz türkülerimize Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu, seni doğuran ana bal ile mi yoğurdu deriz ya. Aslında onun gerçeği şudur. Silifke'nin sütü. Kıbrıs seni Anadolu doğurdu, seni doğuran Anadolu helal sütle büyüttü. Kıbrıs adası ikiye bölündüğünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti erkek bebeklerin bulunduğu yerdir. Güney Kıbrıs kısmı kız bebeklerin bulunduğu yerdir. Kıbrıs efsanelerini inceleyin, masallarını, destanlarını inceleyin. Bebekler ve çocuklar konuludur. Çünkü bir yavrudur Kıbrıs. Lütfen herkes Kıbrıs'ın haritasını gözünün önüne getirsin. Marmara Denizi'nin haritasını gözünün önüne getirsin. Kıbrıs'ı kaldırın şöyle gökyüzüne bir puzzle parçası gibi ve sonra götürün Marmara Denizi'nin içine koyun. Kıbrıs'ın sivri ucu Çanakkale Boğazı'nın içine girecek. Kıbrıs'ın oval kısmı Marmara Denizi'nin içinde yer alacak. Puzzle parçası yerine oturunca Marmara Denizi'nde suya yer kalmayacak. Bundan dört milyon yıl önce Kıbrıs Marmara Denizi'ndeydi. Marmara Denizi'nden çıkmak vakti geldi dört milyon yıl önce. Nuh'un gemisinin bulunduğu evrenden ayrılması zamanı geldi dört milyon yıl önce. Anne rahmindeki bebeğin anne karnından dokuz ay on gün içinde gelişimi tamamladıktan sonra çıkma zamanı geldi. Tohumun topraktan filizlenme zamanı geldi. Düşüncenin beyinden olgunlaşıp çıkma zamanı geldi. Saçın saç derisinden dışarı fırlamak zamanı geldi. Çünkü Marmara Denizi dolmuştu. Ergenekon Ovası'nı dolduran, dört yüz yıl orada yaşayan Türklerin dışarı çıkması gerekti. Çanakkale Boğazı iki yana esnedi. Marmara Denizi'nin altında fay hatları depremler oluşturdu. Sular sellerle kasılıp gevşeyen Marmara Denizi'nin tabanı ve kıyıları Kıbrıs'ı, Atlantis'i, Nuh'un gemisini, anne rahmindeki bebeği, Ergenekon Ovası'ndaki Türkleri Olgunlaşan fikirleri, tohumdan filizlenen toprağı dışarı çıkardı. Çanakkale iyice açıldı. Kasılıp gevşemeyle Kıbrıs dışarı çıktı. Bir kadının on bin kadın çığlığı kadar güçlü sesiyle Anadolu çığlık attı. Çünkü Marmara'yı dolduracak büyüklükteki Kıbrıs'ın Çanakkale Boğazı'ndan çıkması zordu. Kıbrıs oradan çıktı. Muğla'ya gelince Doğu Akdeniz'e kıvrıldı. Annesinin onun için hazırladığı boş beşik Doğu Akdeniz Kıbrıs'ı bekliyordu. Doğu Akdeniz'de Kıbrıs'tan başka hiçbir adanın olmayışı, annelerin doğacak olan bebeklerine boş beşik hazırlayışlarıyla bağlantısını anlatabildim mi? Beley, beley, beley değerli dostlar. Bakalım neler yazdınız? Yorumlarınızı okuyalım, sorularınıza bakalım. Gerekirse size yeni bilgiler aktaralım. Yazdıklarınızı okuyorum değerli dostlar. Ve şimdi size değerli bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Bir yudum çay içelim. Oh, elhamdülillah, şükür şükür. Şükür şükür değerli dostlar, Kürtçe'de Allah'a şükür demek. Şükür şükür. Allah'a şükür. Haydi değerli dostlar. Çocuk sahibi olamayan anne babalar hangi meditasyonu yaparsa çocuk sahibi inşallah olabilirler. Dünyanın gökyüzündeki annesi ve babası kimlerdi? Ay ve güneş. Dünyadaki her şeyin yine dünyadaki anne babası kimlerdi? Anadolu ve Girit. E, o zaman çocuk sahibi olamayan bir anne Anadolu hayali meditasyonu, baba Girit adası hayali meditasyonu yapacak. Nasıl? Bir babanın spermi var mı yok muyu hiçbir tıbbi analize, tahlile, laboratuvara ihtiyaç duymadan herkes ölçebilir değerli dostlar. Gözünüzü kapatırsınız, Girit adasına bakarsınız. Girit adasının Ege kıyılarına bakan sahillerinde Ege Denizi'ne doğru hareket eden üç yüz milyon tane yunus balığı var mı yok mu? Ya da üç yüz milyon tane savaş gemisi var mı yok mu? Ya da üç yüz milyon tane Truva atı var mı yok mu? Ya da üç yüz milyon tane boğa var mı yok mu diye bakarsınız. üç yüz milyon tane varsa spermi normal. Ama hiç yoksa spermi yok. Peki bir erkeğin sperminin oluşmasını Yüce Allah'ın izniyle nasıl gerçekleştirebiliriz? Buna nasıl vesile olabiliriz? Minos Boğası efsanesini bilmek gerekir değerli dostlar. Girit adasının üzerinde beyaz, güçlü, alımlı, güzel, sağlıklı bir boğa hayal ederiz. Bu erkeğin erkeklik gücüdür. Eğer Girit adasının üzerinde böyle bir boğa yoksa erkeğin cinsel gücü de yoktur değerli dostlar. Eğer aranızda iktidarsız, iktidarsızlık problemi yaşayanlar varsa bunun çözümü bir meditasyonla çok kolay. Gözünüzü kapatır, Girit adasını gözünüzün önüne getirirsiniz. Dağlarında, ovalarında, çayırlarında dolaşan bembeyaz, güçlü, sağlıklı bir boğa hayal edersiniz. İktidarsızlıktan kurtulursunuz.
Peki Girit Adası'nın üzerindeki bu boğanın yavrusu var. Yavrusu adanın üzerinde değil, adanın altında. Orada bir labirent var. Labirentin merkezinde o kadar iyi planlamayla yapılmış ki bu labirent. En akıllı canlı bile ancak ve ancak yetmiş iki günde yol bulup dışarı çıkabilir. Tabii rekor altmış beş gün. I Q'su çok yüksekse altmış beş günde çıkar. Ortalama I Q'lu bir canlı ise yetmiş iki günde çıkar. I Q biraz düşükse seksen beş günde çıkar. Labirent nedir? Yukarıdaki boğanın buradaki yavrusu nedir? Labirent değerli dostlar erkeklerdeki testistir. Enine kesitini alırsanız labirentin aynısıdır. Tam ortasında hani yukarıda boğa vardı ya, onun yavrusu Minotaur yaşar. Omuzlarına kadar insan, boyundan kafası boğa. Eğer bir erkeğin spermi yoksa labirentinde bu Minotaur yoktur. Siz orada bir Minotaur hayal ederseniz kişi sperm sahibi olur. Eğer orada gör, bir Minotaur gördünüz ama ince, zayıf, kara kuru hasta, o zaman sperm kalitesi çok düşük. Siz onu sağlıklı hale gelmiş hayal ederseniz kişiyi sperm probleminden kurtarırsınız. Daha doğrusu kurtulmasına vesile olursunuz. Peki erkeğin eğer erken boşalma problemi varsa bundan nasıl kurtulur? İlyada destanında Aşil var. Aşil ve Hektor'un savaş meydanında teke tek dövüştüğünü görür ve dört dakikalık bu savaşı Aşil'in kazandığını hayal ederse kişi erken boşalmak probleminden kurtulur. Kadınlar eğer erken boşalmaktan kurtulmak istiyorlarsa bu teke tek savaşta dört dakikada Hektor'un Aşil'i öldürdüğünü hayal ederler. Çözüm bu kadar basit. Ve değerli dostlar, bir kadının rahminde problem varsa, yumurtalıklarında problem varsa neyi nasıl hayal etmeli? Neyi nasıl hayal etmeli? Fallop tüpleri tıkalıysa, fallop tüpleri gelişmemişse neyi nasıl hayal edecek? Kız Kulesi burada neyin nesi? iki yüz sene önce yıkılan Flavius Belisarius Kulesi kadının hangi organı? Üsküdar ve Yenikapı Kilyos ve Şile'ye nasıl bir tünelle bağlı? Bunlar nasıl hayal edilecek? Rahim duvarı incelmesi, kalınlaşması, miyonu, kisti, rahim sarkması, Allah korusun rahim kanseri. Bu problemlerden kadın nasıl kurtulur? Hangi meditasyon yapılmalıdır? Kadında iki rahim var. Nasıl tek rahme indirilir? Bunun meditasyonu nasıl yapılır? Hamile bir anne rahim ağzından bebeğin erken düşme ihtimaliyle karşı karşıyaysa rahim ağzı nasıl güçlendirilecek ki bebek zamandan önce kendiliğinden düşmesin? Rahim sıvısı erken akmışsa ve rahim sıvısı problemi ortaya çıkmışsa nasıl bir meditasyonla durum düzeltilir? Anne rahmindeki bebeğin duyguları, düşünceleri onun anne rahim sürecindeki sağlığını fiziksel ve psikolojik yönden nasıl etkiler? Neleri nasıl, ne biçimde dikkatle yapmalıyız ki sağlıklı bebek olsun? Refik Korkmaz eğitimleri. Bunları size meditasyonlarla öğretmek için burada değerli dostlar.
Neden Marmara Denizi'nin altı o kadar çok fay hatlı? Neden Marmara Denizi'nin kıyıları o kadar çok fay hatlı? Neden dokuz ay hamile kalmış bir annemizin rahmi kasılıp gevşemezse bebek rahimden çıkmaz? Marmara Denizi'ndeki fay hatlarının rahim kasılıp gevşemesiyle ilgisi nedir? Değerli dostlar, ve kadının cinsel organı gelişmemişse, kısaysa, darsa, Ege Denizi nasıl hayal edilerek buna çözüm sağlanılacak? Daha önceki hamileliklerden düşükle sonuçlanmış tecrübeler varsa, bir sonraki hamileliği o düşük olumsuz etkilemesin diye ne yapılacak? İkiz veya üçüz hamileliklerde bebeklerden biri sağ kalmış, diğerleri vefat etmişse, doğan bebeğin anne rahmindeki kardeşlerinin ölümünden kendini sorumlu tutma suçluluk duygusundan bebek nasıl kurtarılacak ve rahim bundan nasıl temizlenecek? Bu enerji oradan nasıl çıkarılacak? Bunlar meditasyonla değerli dostlar. Rahim alınmışsa, ameliyatla üç yıl, beş yıl, on yıl önce alınmışsa, ne nasıl hayal edilip de o annenin yeniden rahim sahibi olması sağlanacak? Adet kanaması düzensizliği varsa, yumurtalıklardan biri ya da ikisi de çalışmıyorsa, menopoza erken girildiği düşünülüyorsa, bunlardan kişi nasıl kurtarılacak? Nasıl bir meditasyon lazım? Anne rahmindeki bebeğin boynuna bebek kordonu dolanmışsa Allah korusun, nasıl bir hayalle bebek bundan kurtarılacak? Bebeğin doğuma yakın anında ters durması, Çanakkale Boğazı'na kafasıyla değil de ayaklarıyla gelmesi. Bu durum nasıl düzeltilecek? Bebek nasıl doğru pozisyona getirilecek? Ya da dış gebelikte olan bir bebek ne yapılıp da fallop tüplerinden alınıp rahme konur? Nasıl bir meditasyonla buna vesile olunur? Ya da hamilelikte düşükle karşılaşmamak için Marmara Denizi'nin neresini nasıl kapalı göreceğiz ki bebek anne rahminde vefat etmesin? Kilyos nedir? Neden Kilyos? İlyos nedir? Neden İlyos? Odysseus okları ve mızrakları ve kılıcının ucuna sürmek için zehir almaya İlyos'a gittiğinde neden İlyos ona zehir vermez? Kilyos'a gittiğinde neden Kilyos ona zehir verir? Hey hey. Neden İstanbul kadın enerjili, Çanakkale erkek enerjili? Neden İstanbul X X, Çanakkale X Y kromozomlu? Neden Kıbrıs'ın en büyük dağlarından birinin adı Beşparmak? Neden, neden, neden Midilli Adası bir heybeye benzer? Neden, neden, neden? Ege Denizi'ndeki bütün adalar Kaf Dağı'nda şekillerini koruyarak taş biçiminde bize görünürler. Neden, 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 neden? Refik Korkmaz eğitimlerinden öğrenilsin diye değerli dostlar. Bu soruların cevaplarını katılın eğitimlere öğrenin.
yirmi sekiz Kasım'a kadar acele eder de eğitimlerinizi alırsanız bir yıldır değişmeyen fiyat güncellemesinden faydalanırsınız. yirmi sekizinde eğitimi alırsanız fiyat güncellemesinden etkilenirsiniz. Fiyat güncellemesinden etkilenmeyin. yirmi yedi Kasım'a kadar eğer imkanınız varsa eğitimlerimizi eğitmenlerimizden alınız. Bana özelden mesaj yazmayın. Yani hocam sizden eğitim alabilir miyiz demeyin. Benden eğitim alamazsınız. Ben çünkü eğitim vermiyorum. Ben eğitimler, bu fikirleri, bu bilgileri geliştiriyorum. Hiç kimsenin bilmediği bu bilgileri ben nasıl oluyor da biliyorum. Ben gece gündüz, uyanıklığımda, uykumda, her nefes alışımda bu bilgilerin içindeyim. Bunları araştırıyorum. Yeni bilgiler geliştiriyorum. O yüzden eğitimleri eğitmen arkadaşlarımıza bıraktım. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sandık öteniz sonsuz olsun diyorum.